Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimizde yeni bir single bataryalı bir mod var. Şöyle RINCOE adlı Jellybox Mini şeklinde. Güzel bir mod arkadaşlar. Tek pilli, hem single atomizerlerinizde hem de böyle MTR atomizerlerinizde rahat bir şekilde kullanabileceğiniz 18.650, 20.700 veya 21.700 ile beraber rahat bir şekilde kullanabileceğiniz bir mod. Gayet hafif ama biraz büyük bir mod arkadaşlar. Yani büyük mod dediğim zaten videoda göreceksiniz rahat bir şekilde boyutlarını karşılaştırma olaraktan. İsterseniz pek fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim, masa üstünde tekrardan görüşmek üzere. Evet, kutulama bu şekilde. RINCOE Jellybox Mini single, yani tek pilli, 18.650, 20.700 ve 21.700 pille çalışabiliyor arkadaşlar. Siyah transparan rengi var bende şu şekilde. Kutulaması böyle. İçeriklerine bakacak olduğumuz zaman ise şöyle içerisinden bir adet Type-C şarj geliyor. Şarj kablomuz şu şekilde, birkaç tane pil önemli sağlığı için, yani şiringlerin kaplamayı nasıl kullanmamız gerektiğini, şu şekilde pilleri kullanmamamız gerektiğini, şöyle birkaç tane garanti kartı gibi ama tabii ki boş. Şöyle bir de kullanıcı kılavuzu geliyor. Buradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi modun büyüklüğü 95'e 44. Şu şekilde boyun uzunluğu 95. Şöyle 44 mm, şu şekilde ise 28 mm olacak şekilde arkadaşlar. Şöyle modun kendisi. Dediğim gibi bendeki siyah transparan modeli şu şekilde zinc alloy bir metal parça kullanılmış. Şöyle gördüğünüz gibi Type-C şarj yerimiz bu bölgede. 510 pinin olduğu yer 25 mm'lik atomizerler tam oluyor buraya arkadaşlar. 25 mm'den üzerisi sarkma yapabilir. Tabii ki 22-23 mm'de de sırıtmayacak şekilde oturuyor buraya. Şöyle ön tarafına baktığımızda artı ve eksi tuşları bu şekilde. Power tuşumuz burada. Ekranımız şöyle. Pil kapağının olduğu yer yine bir kapağı ve yani ne kadar sağlam olur, ne yapar bilemem ama şu anda herhangi bir yani kolay kolay açılma yapmıyor elde durduğunda falan ama nasıl olur bilemem. Şöyle gördüğünüz gibi içerisinden bir tane şöyle transparan bir tane 18.650 pillerimiz için şöyle parça geliyor. 18.650 pilleri kullanmak amacıyla ben bugün videoda 21.700 kullanacağım. Kaplaması var arkadaşlar. Bazı arkadaşlar yazmış pili bu şekilde mi kullanıyorsun diye. Şöyle gördüğünüz gibi bu kaplama olduğu için bu şekilde ve böyle de güzel durduğunu düşünüyorum. Şöyle siz istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz tabii ki de.
Şöyle ekranımız bu şekilde arkadaşlar. Artı ve eksi tuşuna aynı anda bastığımız anda şöyle cihaz şu anda kilitlenmiş durumda. İsterseniz bir atomizer takayım üzerine. Şöyle Typhoon GT4 takayım. 25 mm arkadaşlar bu atomizer. Şu şekilde de görebilirsiniz zaten. 25 mm atomizer tam oluyor demiştim. Şöyle şu anda halen daha ateşleme yapıyor ama artı eksi ve tuşları çalışmıyor şu anda. Tam da benim sevdiğim şekilde. Tekrardan bastığımız anda açılıyor bu şekilde. Artı tuşuna ve power tuşuna aynı anda bastığımız anda ise şöyle gördüğünüz gibi şu renkleri şuradan ekranın rengini değiştirebiliriz ki aynı şekilde bunun içerisinde birazdan göstereceğim ledler var arkadaşlar. Bunu da böyle rengini buradan ayarlayabilirsiniz. Şöyle kırmızıda bırakalım bir. Power tuşuna ve X tuşuna aynı anda bastığımız anda ise şu şekilde LED on, yani LED'in açılmış durumda şu anda. Şöyle gördüğünüz gibi ekranın rengi neyse LED'lerin ışığı da o olacak ve açıp kapanma olması ve çok kolay bir şekilde açıp kapanma olması gerçekten çok güzel. Şu şekilde de tekrardan kapatmış duruma geldi. 3 kere bastığımız anda power tuşuna şu şekilde menünün içinde gezebiliyoruz. Watt, nikel, titanium, SS ve Watt moduna geri dönerekten şöyle bunu bu şekilde yapabilirsiniz. 80 wattlık bir cihaz. Şöyle gayet güzel bir şekilde wattımız yükseliyor ve alçalıyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle RINCOE ve RINCOE amblemi gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir cihaz arkadaşlar. Büyük bir cihaz değil. 21.700'de kullanılması. Şöyle OBS Cube S ile yan yana getirdiğimiz zaman biraz kaba duruyor ama çok gerçekten hafif bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Şöyle Drag X Plus videolarımdan görmüşsünüzdür. Biraz büyük bir cihaz duruyor tek pilli bir cihaza göre ama 21.700'de olması ve 25 mm'lik atomizerler olması gerçekten çok güzel. Şöyle isterseniz bir MTL atomizer takayım üstüne, bir görün. Ya boyutlarını 25 mm'den haricinde tabii ki kullanabilirsiniz. Şöyle Kayfun Light 2021 şu şekilde 22 mm atomizerlerde de sırıtmayacak bir şekilde duruyor ve gayet güzel durduğunu söyleyebilirim. Siyah veya silver renkli atomizerlerinizi burada rahat bir şekilde kullanabilirsiniz tabii ki de. Yani çok büyük bir mod değil ama tek pilli bir moda göre biraz büyük bir mod arkadaşlar. Ama çok gerçekten hafif olduğunu söyleyebilirim sizlere. Yani modun üstünde göstereceklerim bu kadardı. İsterseniz bir ateşleme performansına bakalım. Tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videoda gördünüz. Şu şekilde Typhoon GT4 ile beraber kullanıyorum. Single bir atomizer. Şöyle gördüğünüz gibi gayet şık durduğunu söyleyebilirim sizlere. 0.19 ohm alıyorum arkadaşlar. 60 Watt'ta şöyle bir buhar performansına bakalım, ateşlemesine pardon.
Gayet güzel arkadaşlar. Ateşleme performansı. Şöyle söyleyeyim, ateşleme performansını ne çok çok iyi ne çok çok kötü arkadaşlar. İdare eder ateşleme performansı. Yani idare ederin bir tık üstü diyebilirim sizlere. Hele ki böyle single atomizerlerde falan gayet güzel bir şekilde ateşliyor. Ama dual bir atomizerlerde 80 wattlık bir cihaz. Yani şöyle bir M25 veya başka bir çift sarımlı bir atomizer kullanırsanız biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. 80 wattlık bir cihaz olduğu için yani 78-75 wattlarda biraz zor geçebilir ortalama. Yani 21.700 ve 20.700 ile kullanılması gerçekten çok büyük bir artı. Bunu isterseniz 18.650 ile beraber hem ağırlığını düşürüp hem de MTL atomizerlerinizi rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz zaten masa üstünde MTL atomizerlerde de çok fazla sırıtmayacak şekilde kullanabilirsiniz 22 mm ile beraber. Gayet güzel bir mod olmuş. Şık bir mod gibi duruyor. Yani kaliteli bir mod gibi duruyor ama fiyat olarak gayet uygun fiyatlarda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi fiyat olarak bana soruyorsunuz arkadaşlar ama ben fiyat size maalesef veremiyorum. Çünkü ülkemizde dolar bazında çok fazla fiyatlar değiştiği için maalesef size fiyat veremiyorum. Benim aldığım fiyat ise, ben kendim aldım arkadaşlar cihazı. Benim aldığım fiyat da 33 euro. 33 euroya aldım ben. Çin üzerinden aldım. Yani ülkemizde ne kadara satılır, nasıl satılır bilemem o konu hakkında. Yani bu dediğim gibi dolarla beraber endeksli olduğu için değişkenlik sağlayabiliyor. Atomizerin bir beğenmediğim özelliği arkadaşlar şu pil kapağının yani bu kadar şey olması, oynak bir şekilde olması. Yani gerçekten keşke bu pil kapağını daha sağlam bir şekilde yapsalarmış. Güzel olacakmış. Onun bakımından şu power tuşu biraz büyük. Yani çok fazla büyük arkadaşlar. Hele ki şu bölgede power ateşleme tuşu olması, şurada her türlü bu ateşleme tuşunu buraya elinizin çarpmasına veya cebinize koyduğunda çarpmasına sebep olabiliyor arkadaşlar. Yani bu konuda cebinize falan koyduğunuzda biraz sıkıntı yaşattırabilecek bir cihaz gibi duruyor. Çünkü ateşleme tuşu çok büyük arkadaşlar. Şöyle köşelikte de şu bölgede olması, burası tamamen bir ateşleme tuşu olması, yani bu biraz sıkıntı yaratmış olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Yoksa MTL hem MTL atomizerlerinizde hem bu şekilde atomizerlerinizde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ya benim severek kullandığım, 10-15 günden beri kullandığım bir cihaz. Pil ömründe pek fazla bir değişiklik yapmıyor. Normal ortalama bir pil ömrüne sahip arkadaşlar modumuz. Yani tabii ki kendi pilleriniz var ama moddan moda değişiklik yapabiliyor. Dediğim gibi 3 çeşit rengi var. Şuraya bir yere gelir şimdi renkleri. Bu şekilde Ultemi var. Tamamen şeffaf olanı var ve siyah modeli, yani siyah şeffaf olarak bendeki olan modeli var. Bunu isterseniz atomizerli olaraktan veya atomizersiz olaraktan alabiliyorsunuz. Ben atomizersiz olarak aldım. Atomizerini çok fazla yani kullanmayacağım için almadım arkadaşlar. Ona göre siz kendi seçiminizi yapabilirsiniz. Güzel bir cihaz, hem MTL'de hem normal single atomizerlerinizde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.